28 Haziran Çarşamba günü başlayacak olan Kurban Bayramı'na sayılı günler kala kurbanlıklar pazara çıkmaya başladı. Kurban kesecek vatandaşlarla kurbanlık hayvan satıcılarının en önemli buluşma noktalarından biri olan besi çiftliklerinde ve hayvan pazarlarında ise yoğunluklar başladı. Kurbanlık hisse fiyatları 8 ile 15 bin lira arasında değişiyor. Et fiyatlarının tavan yaptığı döneme denk gelen Kurban Bayramı emekli, asgari ücretli ve dar gelirleri kara kara düşündürüyor. Vatandaşlar bütçelerine göre hisseye giriyorlar. Buna göre 8.000 TL'den başlayan hisseye 25-30 kilo arası et, 9.000 liraya 30 ila 35 kilo, 10.000 liraya 35 ila 40 kilo, 11.000 liraya 40 ila 45 kilo, 12.000 liraya 45 ila 50 kilo et veriliyor.
14 lira, 15 lira. Biz biraz sektörü temsilen 12 bin liralık hisseli hayvanım kalmadı. Gelen de olsa gidip piyasada dışarıda aldığımız zaman bu 12 bin liralık hisseli danada zarar ederiz yani. Kurban satış noktası olarak kurbanlıkları getirip Doğu ve Güneydoğu'da 4-5 ay kadar bir süre zaman zarfında besliyoruz malı. Besledikten sonra kurbana hazır bir şekilde getirip tüketiciye kesim, parçalama, hisseleme şeklinde poşetleyip müşteriye temsil ediyoruz. Bu seneki kurban hisse fiyatlarımızın bedeli 8 bin liradan başlayıp 12 bin lira, bazı çiftliklerimize 9 ile 15 arası şeklinde değişiyor. Vatandaş biraz daha şanslı. İzmit, Bursa, İstanbul'a kıyasladığımız şekilde İstanbul'da 12 bin liradan başlayıp 17 bin liraya kadar oluyor. İzmit 10 bin liradan başlayıp 14-17 arası. Hisselerimizi biraz açalım detayını. 8.000 TL olan hissemizde 25-30 kilo arası et veriyoruz. 9.000 liraya 30-35 kilo, 10.000 liraya 35-40 kilo, 11.000 liraya 40-45 kilo, 12.000 liraya 45-50 kilo.